Buralar selam. Gene Deniz'leyiz. Zombi keseceğiz.
Başlatan mı?
Başlat başkan.
Dur, bir şeyler buldum, onlara bakıyorum ben.
Ölüleri öldürelim.
Tamam, başlattım. Hmm.
Bak değil mi? Ne kadar enteresan bir şey aslında, paradoks. Ölüleri öldürüyoruz abi. Mesela ölüler ölünce nereye gider?
Ne? Güzel soru. Zombi varsa demek ki şey de var. Gerçi yok. Bilemedim. Çok boş zırvalayacak. O hoşuma gitmedi.
<laughs> Olayımız o zaten abi. Boş zırva. Dolu zırvalanır mı abi?
Ne bileyim, onu da yapan vardır illa.
<laughs>
Aa, ilk headshot gelmedi. Gene bakıyorum da Allah ne verdiyse sıkıyorsun. Sonra vay efendim düştüm. Vay efendim öldüm.
Ya her adamı öldürsen de öldürmesen de her mermi 10 puan veriyor. O yüzden
Öyle mi lan?
yep.
Yo, 100 verdi abi kafadan vurunca.
Ben göbekten vurdum, 60 verdi.
Al sana carbine ucuza.
Canımsın.
Odanın bu tarafını sen tut, bu tarafını ben tutayım ya da tam tersi, nasıl istiyorsan.
Tamam, sıkıntı yok.
Daha şey olabilir sektörlere bölersek. Esas sıkıntı zaten diğer odayı açtığımızda başlıyor. Kimden o çıt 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 adam? Peki abi zombilerin gibi bir ses çıkarmasına ne diyorsun? Hiç zombi sesi gibi değil bence. Abi peki şu kapıyı şimdi açmaya ne dersin?
Olur. Açayım mı?
Aç aç, yapıştır. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Hoş geldiniz.
Şu an paramız yok tabii buraya. Bu odayı mı tutmak istersin, diğer odayı mı?
Tabii. Bu odayı tutarım. Bu arada sen 750'in yok mu? Ya yokmuş.
Şu an yok. Birazdan olacak.
Olsun başka. Gene headshot çakıyorum bakıyorum.
En az mermi en çok fayda.
Senin orası nasıl?
Burası temiz.
Hep bana mı geldiler lan?
Teknik olarak senin daha fazla yüzeyin var.
İstiyorsan gel biraz bu tarafa, sen de puan topla. Gel şu pencereyi sana bıraktım. Geliyor mu? Yoksa çatışmada mısın?
Gel, gel. Buradan uzaktan sıkıyorum da.
Nerede lan bunlar? Ha, oradalarmış abi. Tamam, kutuya gideyim hemen. Hadi güzel bir şey. İyi, pompalı iyidir. Pompalı lazım. Dene sen de dene.
Olur. Nişancı tüfeği verdi. Ben buradayım, şuradan yandan vururum.
Daha bakmak istiyorum. Param yokmuş. Ha, 9 olan 750 değil miydi? Niye her aldığınızda daha mı pahalanıyor?
Yok la.
Hep mi 950 idi bu?
Hafızam beni unutmuş olabilir. Kaçırmış olamam değil mi bunu?
Ne?
Abi.
Iskalıyor musun her attığını?
Evet ya. Ben şu an utandım kendimden.
Instakill geliyor.
Abi. <laughs> Insta ile bile <laughs> vuramadım yala. <laughs>
Olur öyle ya. Üzülme.
Galiba nişancı tüfeği bana göre değil. <laughs>
Abi ben hiçbir oyunda sevmem zaten ya.
Vur.
Biraz yer değiştirmek ister misin? Biraz da sen buradan puanları topla.
Estağfurullah.
Ben de bir düzgün silah.
Lan oğlum. Bir tane vuramam ya.
Oo, senin silah çıktı bana.
Ya çok üzülüyorum ama.
Ya ikimiz de mi buradayız? Ben de diğer taraftasın zannetmiştim.
Şimdi geldim, şimdi geldim. Çarpı 2 geliyor.
Harika. O güzel headshot çalışmaya başlamışsın.
İster istemez. Az önce galiba bir mermiyle 3 zombinin kafasını vurdum.
Harika. Böyle şeyler lazım bize de.
Oha! Oğlum nasıl bir ballı adamsın sen?
Almıyorum ya.
Alsana.
Abi MG var zaten. Ne yapacağım iki tane?
Abi tamam, ötekini al. Pompalıyı bırak, onu al.
Al.
Oğlum deli misin? 2 tane makinalı bırakılır mı?
Abi pompanın tek atışta vurma olayı var.
Pompalının tek atışta vurma olayı var. Bana hala molotov kokteyli çıkıyor. Kafayı yiyeceğim.
Akın akın geliyorlar galiba ve geldiler. Sen orayı kapat, ben içerilere bakayım.
Yandan geliyor.
White.
Ya.
Ebem bilerek yapmadım, ebem şaştı.
Yok yok, onun için demedim yani. Yan taraf arkandan geliyorlardı da.
Lan zombiyi vuruyorum, arkasındaki şey patlıyor. Burada girişler başladı.
Thompson aldım.
Patlattım hepsine.
Eyvallah.
Hepsi patlamadı mı lan? Bu kadar şey yaptık.
Daha henüz gelmemişlerdi galiba.
Evet, buradan bir sürü ses duyuyorum. Ama hiç göremiyorum diyecektim, gördüm. Bu ne lan, hep duyuyorum, hiç yok. Burada bir deneyeceğim mi kutuda şansını?
Bir deneyeceğim abi çünkü elimde Thompson'la bar var.
Bence iyi.
<laughs> İşte bu şimdi iyi oldu.
Lazer mi?
<laughs> MG. <laughs>
Koşan tipler gelmeye başladı.
Geldim yanına.
Aha mermi harika.
Bir dakika abi doldurayım, bir dakika bekle.
Tamam.
Bir dakika bekle. Yo, al abi.
Bir sen ben de dolduruyorum.
Eyvallah.
İçerisi full açık galiba, kutulu oda.
Geliyorum.
Yo aç, iki pencere açmışlar.
Sen de paraya para demiyorsun ha.
Kafadan vurunca öyle oluyor ya.
Havamı da atarım diyorsun.
Bir de yani her fırsatta gidip kutu açmıyorum. Şu ana kadar 3 tane falan açtım. Ya da 4 tane, emin değilim.
Az açıyorsun öz açıyorsun hacı abi. Hop. Insta.
Tamamdır, teşekkürler. Bu ne lan, içeri girmiş bir tane.
Bıçakla abi hepsini.
Bu para mı verir sayıyoruz mermilere?
<laughs> Insta var ya. <laughs> Rahatlığın seviyesi. Aa!
Ha, Insta bitti yalnız.
Evet.
Bıçaklama artık.
Aa! <laughs> Oğlum dibime gelmiş şerefsiz. <laughs>
Sonuncu burada galiba. İstiyorsan oyalayabilirim.
Bir parça oyalasana, şunları kapatayım.
Tamam, para basıyorum kendisinin üstünden.
Oo, sınırsız para kaynağı bulmuşum.
Evet, istiyorsan gel. Artık vermiyor sanırım. Evet, artık vermiyor.
Deneyeyim bakayım şansımı.
İstiyorsan biraz da sen topla paraları.
<laughs> Bir deneyeyim şansımı hacı. Çekilsene, yanındayım.
Ha, geldin mi? Söylemen lazım. Ben de o sırada bir kutuya bakayım ne verecek.
Evet, bana para veriyor hala.
Veriyor mu para?
<laughs> Veriyor.
Veriyor. İyi, para verene kadar devam et abi.
<laughs>
MP 40 verdi.
Keşke next item diyebilsem.
Evet, para bitti. Öldürüyorum.
Bekle abi, şu kutuyu da açayım.
Sen bence aç iyice abi.
Bozuka. Tamam.
Ne istiyorsan al hepsini.
Lazer silah çıkar mı diye bakıyorum ama.
Hey.
Ya bu yani iki tane MG var elimde. Bu saatten sonra işime yararsa o yarar.
Doğru.
Güzel silah ama acık. 500 mermili boy ultisi var. İstiyorsan öldür.
İyi.
Sen bir kutu aç.
Öldürüyorum.
Öldür. Koş kutu aç abi.
Anti tank silahı çıktı. Almıyorum.
Ha, sniper anti-tank mı? Antimateryal tüfeği mi çıktı?
Yeah. İşte evet, öyle hayvani bir şey var ya.
Üf, çok pis koşuyorlar. Neredesiniz abi? Hepsinizin sesi var. Kendiniz yoksunuz. Daha buradan giren var.
Ben sandıklı odadayım. Buradan da giriyorlar. Bilgin olsun.
İki kat alıyorum.
Güzel.
Orada durum ne?
Burası sağlam. Sandıklı oda güvenli.
Sandıklı odaya geri kaçtım.
Gel abi. Koruması bende.
Abim mermi de doldurmam lazım. Korumayı sana bırakıyorum tamamen.
Tamam, koruma bende.
Geldim.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Ve bomba var. Hı.
Daha hızlıca burayı kapatalım abi. Bu tarafa açık.
Mermi bitti, barı değiştiriyorum. İkinci MG geldi.
Bende de bir Amerikalı bir Alman mı şu an?
Evet.
Ya. God. Biraz sıkıntı da burası.
Neredesin?
Aa dur hallettim.
Geldim geldim.
Harika. Tam zamanda. Kutulu odaya hiç gidemedik şu ana kadar.
Evet. Orası kötü abi. Bütün her taraf açık kutulu odada. Kapatıyorum. Abi kutulu oda. Kutulu oda.
Geliyorum.
Geliyorlar peşimden.
El bombası attım içeri.
Arkanı kolluyorum. Bir dakika dayan. Süpersin.
MG çok saçıyor ya etrafı ateş ederken.
Nişan alman lazım ya.
Ediyor, alıyorum abi, ne diyorsun? Almadan olur mu zaten?
50 kalibre daha kötü saçıyor.
Katılmıyorum.
Ya hep Amerikan hayranlığı bunlar.
<laughs> Oğlum dalga geçmiyorum, hayvan gibi. Saçma sapan saçma şey yapıyorlar. Arkanda sen o tarafı tut, ben bu tarafı tutmaya çalışacağım.
Gördüm. Tamam.
Abi geri çekildim. Burası kötü durumda biraz.
Gel abi.
Mermi geldi.
Eyvallah. Şarjör.
Ben az siktir, ben de değiştiriyorum. Çok kötü zaman.
Ah! Oğlum ölme ölme, sakın öleyim deme. Geliyorlar. Aa düştüm.
Abi çok kötü.
İnsan var.
Kolla beni. Kolla beni. Kolla beni.
Kollayamıyorum. Mermim yok.
Kolla beni.
Hayır, hayır.
Abi niye sıkmadın hiçbirine?
Hayır. Mermim yok.
Ne? Nasıl mermin yok?
Mermim. Mermim yok.
Bunu bana keşke önceden söyleseydin.
Oğlum bağırıyorum lan.
Abi işte mikrofonun çok kötü şu an. Gerçekten çok kötü.
Mikrofonuma sıçayım ya. 12 gördük hacı abi.
Benden bu kadar ama yordu biraz.
Hedef 15 ya.
<laughs>
Çok üzülüyorum şu an.
O da olur bir gün.
Çok üzülüyorum.
Niye ya?
Ya çünkü çok aptal bir hatayla gitti ya. Yan taraftakinden kaçarken duvardan atladılar abi. Önümü kestiler, şaka gibi düştüm orada.
Sen şarjörü mü değiştiriyordun?
Evet. Yo, şarjör değiştirmiştim. Sıkarak ilerliyordum. Sol taraftan önüme kestiler. Arkamda zaten vardı. Rezalet.
Ben tam sana koruma atışına başlıyordum. Hadi tamam ya, bir tura daha varım. Başlıyorum.
Bir sonraki yayın için bu yayını kapatıyorum. Merak edenler 15'i zorlayacağımız bir sonraki filmimizi izlesin gençler.